Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Python'da listelere değineceğiz. Arkadaşlar listeler, tuple'lar, işte dictionary'ler bunlar zaten birer veri tipleriydi. Bunu ilk videolarda göstermiştim. Ama sadece detaylı olarak görmemiştik. Şimdi detaylıca bunları göreceğiz. Şimdi arkadaşlar listeleri günlük hayattaki alışveriş listeleri gibi düşünebiliriz. İşte ekmektir, sudur, temel ihtiyaçları barındırdığımız bir listedir zaten. Aynı şekilde yazılımda da birden fazla veriyi ne yapıyoruz? Bir yerde tutuyoruz. Buna da genelde listelerde tutuyoruz, tuple'larda tutuyoruz ama arada farklar var tabii ki. Bunlara girdikçe, örnek veriyorum, listeler ve tuple'ları bitirdikten sonra işte listeler ve tuple'lar arasındaki farklar nedir? Nerede hangisini kullanmalıyız? Bunu bahsedeceğim. Şimdi listeler dediğim gibi günlük hayattaki alışveriş listelerimizde örnek verebiliriz. İçerisine birden fazla veri koymamıza sağlıyor. Yani tek tek koyacağımıza tek bir seferde bütün verileri içinde tanımlayabiliyoruz. Zaten bütün metotlarını şimdi tek tek göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Evet, öncelikle bir tane dosya oluşturuyoruz tabii ki list.py adında uzantısı olsun bu dosyamızın. Şimdi arkadaşlar biz bir liste tanımlarken önce adım adım önce listenin adı belirtilir. Ardından eşittir değeri eşittir yani atama operatörü konularak operatörü koyularak köşeli parantez açılarak içerisine veriler yazılır. Şimdi <clears throat> burada ilk listemizi beraber oluşturalım. List adına bir isim verelim ve aynı şekilde köşeli parantezimi açtım. İçerisine şunu yazıyorum. Elma, armut ve kiraz. Şimdi arkadaşlar bu bir liste olmuş oldu. Yani içerisine zaten birden fazla veri barındırabiliyor. Print buraya ne diyelim? Listemizi yazdıralım. Şimdi bakın ben listemi yazdırıp çalıştırdığımda ekranda buradaki listenin yazılı olmasını bekliyorum. Daha çalıştıralım.
Evet. Bakın elma, armut, kiraz şeklinde liste geldi ama fark ettiyse bize biraz farklı geldi. Hani böyle tek tek gelmedi de direkt buradaki çıktıyı verdi. Şimdi bunlara zaten değineceğiz. Tek tek nasıl yazdıracağız gibisinden. Bir listenin uzunluğunu alma. Ne deriz? Print len fonksiyon ile içerisine neyi veriyoruz? This listi veriyoruz. Bu len bazı programlama dillerinde length olarak geçiyor arkadaşlar. Python'da len olarak geçiyor. Bunu tekrar çalıştırdığımızda bakın içerisinde 3 tane veri olduğunu bize söylemiş oluyor arkadaşlar. Biz tabii ki bunun tipini biliyoruz ama her fonksiyonu gösterelim. Veri tipi öğrenme. Veri tipi öğrenmeyi zaten göstermiştik başında ama tekrar bir üstünden geçelim tabii ki. This list. Ben bunu yapıp tekrar çalıştırdığımda bakın bunun bir list veri tipi olduğunu bana söylemiş oldu. Ben burada şu örneği de göstermek istiyorum. Başka bir yöntem ile list oluşturma. Örnek veriyorum, şöyle bir şey yapabiliriz. This list 2 eşittir list. İçerisine de yine değerlerimizi yazabiliriz. Elma, armut ve kiraz olacak şeklinde. Yani böyle de liste oluşturabiliriz, böyle liste oluşturabiliriz. Bunu yorum alacağım şimdilik. Şimdi örnek veriyorum, ben bu liste içerisinden herhangi bir elemanımı yazdırmak istiyorum. Örnek verecek olursak liste içerisinden istenilen elemanı yazdırma. Şimdi arkadaşlar işte array'ler, listeler bu gibi veri tiplerinde biz herhangi bir elemanı yazdırmak için, yani ilk eleman almak istiyorsak, örnek veriyorum elmayı ben almak istiyorum, 0. Her zaman yazılımın bir kuralıdır. Listeler olsun, işte array'ler olsun, bunların ilk elemanı her zaman sıfırdan başlar arkadaşlar, tamam. Kural bu. 0, 1, 2 şeklinde örnek veriyorum. Ben bunu yazdırırsam ama neyin sıfırıncı elemanı tabii ki this listin sıfırıncı elemanı dediğimde bakın elmayı yazdıracak. Ama ben tekrar dediğim gibi bunu kopyalayıp altına şöyle kopyalayalım bir daha.
Buna da 1 deyip yazdırdığımda bakın armut yazdırmış olacak. Peki 2 yazdıralım. Kiraz yazdır. Peki ben buraya 3 dersem ve yazdırırsam bakın hata verdi. List index out of range. Range sınır demek arkadaşlar. Diyor ki senin verdiğin bu değer dizinin sınırlarının dışında. Yani öyle bir şey yok. Bak 0, 1, 2. Peki ben buraya örnek veriyorum. Kivi ekleseydim ve çalıştırsaydım bakın hata vermeden yazdıracaktı. Ama ben kiviyi kaldırdığımda tekrar çalıştırdığımda bakın program arkada bunu compiler ederken bana diyor ki böyle bir değer yok. Sen dizi sınırlarının dışına çıktın tarzına bir uyarı vermiş oldu. Bunları böyle 0, 1, 2, 3 yazmak yerine tek bir seferde de yazılabiliriz. Onu da döngülerde göreceğiz. Döngülere de gelmiş olacağız. Ek olarak ben örnek veriyorum print this list'in eksi birinci elemanını da yazdırabilirim. Yani bunu yazdırdığımda bana pardon, şu 3'ü kaldıralım. Tekrar deneyelim. Bana bakın kirazı verdi. Çünkü kiraz sondan birinci. Yani burada sondan birinci elemanı ver demiş oluyorum ben. Evet, örnek veriyorum, ben istediğim bir veri değiştirebilirim. Yani bunu update diyoruz tabii ki. Örnek veriyorum print. Ben şunu yapabilirim. This list'in diyorum ki birinci elemanı eşittir. Ne diyelim mesela, karpuz olsun diyelim. Birinci elemanı karpuz. Ben bunu tekrar yazdırdığımda ekrana, this list'i tekrar yazdırdığımda bakın artık birinci eleman yani armut yerine karpuz olmuş oldu arkadaşlar. Bu şekilde de güncellemeler yapabiliyoruz. Veyahut insert items'ımız var. Yani yeni bir veri eklemek. Insert items. Şu şekilde kullanılır. Deriz ki this list nokta insert. Şimdi arkadaşlar bunlar fonksiyonlar zaten. Yani Python'ın bize sunduğu fonksiyonlar. Ben diyorum ki sen ikinci elemanı, yani ikinci elemana şunu ekle. Yani ikinci elemanın yerine şunu ekle diyorum. Kivi dediğimde ve print ben burada tekrardan this list'i yazıp çalıştırdığımda bakın ne yaptı aslında? İkinci elemana kivi ekledi, kirazı bir sağa kaydırdı. Yani bu durumda ne olmuş oldu? 0, 1, 2, 3 artık kiraz neydi? İkinci elemanken artık üçüncü eleman olmuş oldu arkadaşlar. Veyahut şöyle bir kullanım da yapabiliriz. Burada yerini belirliyoruz ama append fonksiyonu ile şunu yapabiliriz. This list'in this list nokta append, burada derim ki ben örnek veriyorum portakal.
dediğimde ve print this list deyip ben bu arkadaşı tekrar ekrana yazdırdığımda bakın portakalı en son eklemiş oldu. Yani insert'te bizden iki tane parametre istiyor. Bunlara parametre diyoruz. Burada da direkt append yaparak diyor ki sen append yaparsan içine verdiğin değeri ben giderim listenin en sonuna eklerim arkadaşlar. Bu şekilde de kullanımlarımız mevcut. Peki örnek veriyorum, ben listemden bir tane eleman silmek istiyorum. Yani bir değer silmek istiyorum. Bunun için de tabii ki remove kullanıyoruz. Tuple'larda delete falan varken remove aynı işlemleri görüyorlar aslında. Örnek veriyorum. This nokta remove diyorum ki sen bunun içerisinden portakalı sil. Ve print. Ben burada tekrardan this list'i yazdırmak istediğimde kaydettim. Tekrardan çalıştırdım. Bakın portakalı sonuncu elemandan silmiş oldu arkadaşlar. Evet, bu şekilde de kullanımlarımız mevcut. Diğer bir komutumuz ise pop komutu arkadaşlar. Bu da aslında bir nevi benzer mantıkta ama burada fark şu. This nokta siz pop dediğinizde diyor ki sen bana indeksin sayısını vereceksin. Oraya göre ben buraya 1 dediğimde ve print deyip tekrardan ben burada this list'i çalıştırdığımda bakın şimdi ne yaptı aslında? Birinci elemanı sildi, yani karpuzu silmiş oldu. Bu direkt indeks numarasını belirliyoruz. Yani 0, 1, 2, 3 saydığımız değerlerde pop diyor ki sen benim içime değer verirsen indeks numarasını ben o indeks numarasına bağlı değeri silebilirim arkadaşlar. Böyle bir kullanımımız da mevcut. <clears throat> Evet, bu şekilde de kullanabiliyoruz. Şimdi bizim tabii ki hala metotlarımız var. Listeyi detaylı göreceğiz. Sort. Sort ne demek aslında? Baktığın zaman kısa demek değil mi? Ben diyorum ki this list nokta sort dediğimde ve print'te ben this list'i yazdırmak istediğimde ve çalıştırdığımda burada aslında alfabetik sıraya göre sıralama yapıyor. Baktığınız zaman bunları zaten sayı listelerinde daha iyi anlamış olacağız. Hatta bir tane sayı listesi yapalım mesela. Number list diyelim ve buna 1, 2, 3, 4, hatta şöyle karışık verelim. Daha iyi olur. 6, 8, 4, 3, 2, 7 ve 1. <clears throat> Şimdi bu da bir liste oldu aslında. Şimdi ben burada bir örnek daha yapacağım.
Number list nokta sort print, buraya da number list dediğimde ve ben bu number listi yazdırdığımda bakın dağınık bir listeyi sıralı bir şekilde bana sunmuş oldu. Ben burada şöyle bir şey de yapabilirim arkadaşlar. Yani bir sürü örneğim var tabii ki. En önemlilerini şu an kullanıyoruz. İki tane diziyi listeyi birleştirebilirim. Yani this list ve number listi ben birleştirebilirim. Şöyle birleştirebilirim. Bunun için join metodunu kullanıyoruz. Daha önce kullanmıştım. Mesela diyelim ki list join, yani listeleri join dedik. Eşittir. List this list artı number list dediğimde bu iki diziyi birleştirecek aslında. Print list join dediğimde ve ben bunu tekrardan çalıştırdığımda bakın elma, kiraz, kivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde bana çıktıları vermiş oldu. Veyahut farklı bir kullanım ise şöyle bir extend metodumuz var. Extend şöyle ki list this list nokta extend. Extend diyor ki sen bana bir parametre ver. Ben de diyorum ki sayı listem vereceğim. Number listi veriyorum. Number listi verdim. Print'te de ne yapıyorum aslında ben burada? This listi yazdırırsam artık yine aynı şekilde bu iki diziyi birleştirip iki listeyi birleştirip bana sunmuş olacak arkadaşlar. Evet, sizle beraber listeleri detaylı bir şekilde görmüş olduk. Bir sonraki videoda da tuple'ları detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Hoşça kalın.